Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CraftRise'da Bed Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bugün farklı bir şekilde oynayacağım Bed Wars'u. Her öldüğüm zaman mouse hassasiyetim birazcık yükselecek. Şu an mouse hassasiyetim %, onu hemen şimdi düşüreceğim en aşağı seviyeye. Bu arada siz hangi hassasiyette oynuyorsanız onu yazabilirsiniz yoruma. Bu hassasiyet ne böyle? Lan, yalnız bir şey değil mi? Ben kesin en baştan öldüm. Bu ne? Mouse'u 5 tur döndürüyorum. Çok az hareket ediyor. Hemen adama doğru hızlı bir yol yapalım. Ah, çevirdim. Mecbur böyle yapacağım. Atlama atlama atlama. Öldürdüm de. Öldürdüm. Tamam. Hemen koş koş koş. Kırdım. Gel buraya. Gel buraya. Neredesin? Evet. Gerçekten imkansız. Şimdi hemen 10'a getirelim hassasiyetimizi. 11'den de bir şey olmaz. Siz anladınız. Hemen güzelce eşyalarımızı alalım. Bunun da pek bir farkı yok. Sadece birazcık daha hızlı öncekine göre. Bir şey değil mi? Kesin elendim ya. Çünkü adam geliyor, kıracak üstüne, bir de öleceğim ya. Atlama lan. Ölüyordum. Bu arada bilerek ölmek yok arkadaşlar. Az önce adam kıracak sandığım için atladım. Allah cezanı versin senin gibi oyunun ya. Hemen elmamızı yiyelim. Bari şu çapraza gidelim, ne yapalım. Ya da elmasa gidelim, vazgeçtim. Bu arada arkadaşlar, bu tür serilerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın, abone olun. Ben de devamını çekeyim. 30 like'da bu serinin devamı gelecek. Hemen hızlı bir şekilde elmasımıza geldik. Bir keskinliğimiz olursa en azından adam öldürmekte zorlanmayız. Korktum, aşağı düşüyordum. Hiç alışkın değilim bu arada. Ve bu videonun altına yorum olarak Skyblock oynuyorsanız warplarınızı yazın. Gezeyim. Ya da para kasma videosu da çekebilirim. Öyle golem SPR adalarınız varsa videolarını çekebilirim. Bir nevi tanıtım gibi olur. Ama bedava bir tanıtım. Hemen turuncuya gidelim bari. Aha, turuncu ortadan geliyor. Elmas set olacak.
VS'de zaten şu an pek bir şansım yok. Ama şeyde alabilirim. Yani yatağını kırabilirim, yolda düşürebilirim. Bir tık daha hassasiyetim yükselse aslında çok güzel olacak. Bakmıyor, bakmıyor, bakmıyor. Helal, kırdık. Hemen öldürmeye çalışacağım ama ölmüyor. Bir de elmas set çekmiş. Kesin bana gelecek. Aa, hassasiyet. 20 olacak. Evet, kolsuzum. 21. Tamam, bir şey olmaz. Tamam, bu bir tık daha iyi öncekine göre. Bir demir set çekelim çünkü adam bizi yer. Allah cezanı versin. Ben harbi kolsuzum. Abi anlaşabiliriz. Allah cezanı versin ya. Şimdi artık ölme gibi bir şansım yok. Mecbur 20 hassasiyette kalacağız. Çünkü ölürsem elenirim. Yani niye böyle sert yaptı ki şimdi bu abi bana? Blok koyamıyorum hassasiyet yüzünden. Bir dahaki el ne yapayım? 20-20 mi arttırayım? Olmuyor çünkü onu. Hepsiyle blok alacağım. Fazla bir şekilde kaçmam gerekecek. Çünkü cana da çok ihtiyacım olacak. Elma da aldım. Bu arada ben galiba bir tık şeyim ya. Keşke yay alsaydım. Kazanmamı kolaylaştırırdı. Bu arada arkadaşlar yani oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oynayabilirim. Tabii önce yazmanız gerek. Bir de çoğunuz abone olmadan izliyor. Yani %1'lik bir kısım abone olup izliyor. Ayıp ediyorsunuz ha. Hem izliyorsunuz hem abone olmuyorsunuz. Paralı da değil ki yani, bedava. Bakın garantisi benim arkadaşlar. Ya daha burada Allah cezanı versin. Adam da kanser oynayacak. Ben de kanser oynayacağım anlaşılan. Hemen ortaya gidelim. Bari biz de elmas set falan çekelim de adamla en azından zorlarım. Canını indiririm bir tık.
Çok bir tane nedir ya? Çok az şey. Galiba az önce adam buraya geldi. Çünkü 50 saniyesi vardı. Normalde 2-3 tane gerek bir tanesinde. Yine ateş topuyla onu düşürmeye çalışacağım. Bu arada madem yatağımız kırıldı, her adam öldürdüğümüzde hassasiyetimiz 10 artsın. Ya da konsept dışında hareketler yapmayalım. Allah cezanı versin, o ne öyle? Adam bir koydu yapıştık ya. Bunları yere atmak da istemiyorum ama. Ölümüne. Aha interneti çıktı. Pingi çıktı. Vallahi pingi çıktı. Allah cezanı versin. Keşke yapmasaydım. O kadar malzeme boşa gitti. Tamam. Güzel. Mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. 20 hassasiyetle çatır çutur. Şimdi bütün base'lerden elmasları toplayacağım işsiz gibi. Bir tek ben kırılmışım. Herkesi kırıp üstüne bir de elemem gerek. Adam var, hiç okumu göstermeyeceğim. Okumun olmadığını sansın. Hiç elmasa giden olmamış. İnşallah güzel bir elması vardır burada. Koruma basarız. Acele basarız. Allah geliyor. Abi vallahi derdim çok kötü bir şey değil. Aa, öldürdüm lan. Yani öldürmedim, boşluğa düştü. Aa, herkes elendi. 1 ve 1 kaldık. Seni kıracağım. İşte. Bağlıyım, doğrudur. O zaman hemen ikinci yere geçelim. Şimdi hemen hassasiyetimizi gene düşürmeyelim. Aynı kalsın. Çünkü zaten ölmüyoruz. Ben bu kadar hızlı biteceğini sanmıyordum. Hemen güzel bir şekilde adamları patlatacağız. Yeneceğiz bu elde. Hemen kaynaklarımız çıksın güzel bir şekilde.
Tamam, hemen şey yapalım. Yan tarafa. Allah, öldüm. Hassasiyet hemen, hassasiyet hemen. 32, bir şey olmaz. Adam geliyor diye hemen ayarladım, sonra düşürürüm. İki taneden de bir şey olmaz yani. En azından çevirebiliyorum artık mouse'u. Ez. Tamam, hemen onu tam şeyini ayarlayalım da sonra linç yemeyelim. Güzel altın elmamızı da yedik. Hemen şunu buraya atalım. Abi işsiz misin ya? Öldürdük. Abla abla abla. Yarım kalp. Keşke öyle direkt atlamasaydım. Bir baksaydım. Adam geliyor. Hazırım. Butterfly'da. Ya da düz iş yapayım. Allah, kırıldık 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 kırıldık. Korktum Allah senin. Korktum, kalbime indi ya. Manyak, öyle atlanır mı? Hemen şuradan TNT'mizi de alalım. Ben bu adama tilt oldum, o yüzden öldüreceğim. Manyak edeceğim. Deli ettin kendini be abi. Allah cezanı versin ya. 4 altınım gitti az önce. Senin yüzünden. Tamam, aşağı düştü, çok güzel.
Bu sefer yemem ben be onu. Ben ağzına vururum. Aa, ben bu arada az önce öldüm. Hassasiyeti ayarlamayı unuttum. Hemen onu da şey yapalım. Hatta 50 yapalım. Şimdi de öldük. Tamam. Bu birazcık daha iyi ama hala benim oynadığım hassasiyette değil. 100 hassasiyet gerçekten güzel. Ben severek oynuyorum. Gene aynı mı? Bir şey değil mi? Bununla rahat rahat killimizi de alırız. Güzel bir hassasiyet. Yani o sıfır hassasiyettense bu 1000 kat daha iyi. Hemen gene madenlerimizi alalım. Allah, yanlış yaptık. Yanımızda adam var değil mi? Var. Tamam. Boşa yükselmeyeyim. Ona göre. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl profesyonelim? Adamı nasıl aşağı attım? Bunlar hep bilek gerektirir. Hemen şuraya gidelim ama blok yetmeyecek gibi duruyor. Yetti. Sen kimsin lan? Ben yokum. Ben aslında yokum. Tamam. Hemen iki tane daha. Mis gibi. Çekelim demir seti de. Sonra rush. Yanındaki neremiş sonra bana gelmiş. Tamam. Ben buradan birazcık maden alırım. Onu da pataklarım. İyi gibi. Aynen iyi. Makas kaç? 20 demir. Abi az önce de böyle öldün. Allah Allah. Ne oldu lan?
Arkadaşlar. Her like bir internet parası. Neyse, internetim gittiğine göre bu videoyu burada sonlandırıyorum.